Sevgili gençler merhaba. Kimya dersi, kimyasal türler arası etkileşimler konusunun soru çözümlerinde birlikteyiz. İlk sorumuz gelsin. Kimyasal türler arasındaki etkileşimlerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Ee, sorusu var. Hemen öncelikle türler arası etkileşimleri hatırlayalım. Güçlü etkileşimler ve zayıf etkileşimler olarak ikiye ayrılmakta. Burada güçlü etkileşimler metalik bağ, iyonik bağ ve kovalent bağ olarak üçe ayrılmakta. Zayıf etkileşimler ise kendi içinde iyon dipol etkileşmesi, dipol dipol etkileşmesi, iyon indüklenmiş dipol, dipol indüklenmiş dipol etkileşmesi ve indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşmesi olarak sınıflandırılmakta. Son etkileşim olan indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşmesine biz aynı zamanda London kuvvetleri ismini vermekteyiz. Zayıf etkileşimlerde bir de hidrojen bağı bulunmakta. Öncülleri incelediğimizde hidrojen bağı zayıf etkileşimler arasında en güçlü olanıdır e, ifadesi yer almakta. Evet, zayıf etkileşimler içerisindeki en güçlüsü hidrojen bağıdır. En zayıfı ise London kuvvetleridir. Metalik bağ ile oluşan yapının en küçük birimi birim, birim hücredir ifadesi yer almakta. Ee, birim hücre iyonik bağ ile oluşan bileşiklerin en küçük yapısıdır. Üçüncü öncülde ise suda bulunan hidrojen ve oksijen atomları oktete varmıştır ifadesi yer almakta. Hemen Lewis yapısını çizelim.
Evet, burada oksijen atomlarının oktete ulaştığını, ancak hidrojen atomlarının ise dublet yaptığını görmekteyiz. Bu sebeple sadece birinci öncül doğru olduğu için doğru cevabımız A seçeneğidir. Aynı periyotta yer alan X toprak alkali metal, Y halojendir. Buna göre X ve Y'nin oluşturacağı bileşik ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Öncülleri inceleyelim. Formülü X Y üçtür. Elektron ortaklaşması ile gerçekleşmiştir. X ve Y aynı soygaz elektron düzenine ulaşmıştır. Burada X elementinin toprak alkali metal olduğunu söylemiş. Toprak alkali metal iki A grubunda yer almaktaydı ve artı iki yüke sahip olacak. Halojen ise yedi A grubunda yer almakta ve eksi bir yüke sahip olacak. Burada iyonik bileşik oluşurken e, iyonların iyon yüklerinin bileşiklere çapraz şekilde yerleştiğini bilmemiz gerekiyor. Yani X'in üzerindeki ve Y'nin üzerindeki yüklerin bileşiği oluştururken çapraz bir şekilde yerleşerek X Y iki bileşiğini oluşturduğunu bilmemizde fayda var. Elektron ortaklaşması ile gerçekleşmiştir ifadesi bu bileşik için hatalıdır. Çünkü burada elektron alışverişi ile bileşik oluşmuştur. Ve bileşiğimiz X Y iki bileşiğidir. Üçüncü öncüle bakalım birlikte. altı A, yedi A ve sekiz A. Burada X ve Y aynı periyotta yer almaktaydı. X elektron vererek bir önceki periyottaki soygaza benzerken Y elektron alarak bulunduğu periyottaki soygaza benzeyecektir. Dolayısıyla X ve Y aynı soygaz elektron düzenine ulaşmayacaktır. Bu sebeple üçüncü öncül yanlıştır. Birinci, ikinci ve üçüncü öncüller yanlış oldukları için doğru cevabımız E seçeneğidir. Bir sonraki sorumuz gelsin. Sorumuzu inceleyelim. Bor trihidrür ve amonyak molekülleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Öncelikle bor trihidrür ve amonyağın Lewis yapılarını çizelim.
Evet. Burada borun değerlik elektron sayısının üç olduğunu biliyoruz. Yine amonyağın değerlik elektron sayısının beş olduğunu ve amonyak molekülünün Lewis yapısının bu şekilde yazıldığını biliyoruz. Aynı zamanda elektronegatifliklerini kıyaslarsak eğer, amonyağın içlerinde en elektronegatif atom olduğunu, daha sonra hidrojenin ve bir yarı metal olan borun en az elektronegatif olduğunu bilmekteyiz. Seçe, öncülleri incelediğimizde her iki molekülde bulunan e, bağlar polar kovalenttir demiş. Evet, ele-, elektronegatiflik farkından dolayı buradaki bağlar polar kovalent bağdır. Aynı şekilde yine elektronegatiflik farkından dolayı azot ve hidrojen arasındaki bağ polardır. Moleküllerde bulunan bor ve azot oktetini tamamlamıştır. Burada azot elektron ortaklaşması ile sekiz elektron yaparak oktetini tamamlarken bor ise elektron ortaklaşması ile altı elektrona ulaşmış, yani oktetini tamam, tamamlamamıştır. Her iki molekül de polar yapıdadır. Evet, burada <clears throat> bor trihidrür molekülünde elektronlar dengeli bir şekilde dağıldığı için molekülün yapısı apolardır. Amonyak molekülünde ise elektronegatiflik farkından dolayı elektronlar daha çok azota çekileceği için belirli bir bölgede toplanacaklar. Bu da elektronların dengeli bir şekilde dağılmasına engel olacaktır. Bu sebeple amonyak polar bir moleküldür. Evet, doğru cevabımız A seçeneğidir. Sorumuz gelsin. İyonik, kovalent ve metalik bağlarla oluşan kimyasal türlerle ilgili özelliklerinden hangileri ortaktır? Güçlü etkileşimler bulundurması, katı halde elektriği iletebilmeleri, elektron alışverişiyle oluşması. Öncelikle güçlü etkileşimleri yazalım.
Evet. Metalik bağ, iyonik bağ ve kovalent bağ. Burada metalik bağın oluşma prensibi elektron denizi ile gerçekleşmektedir. Yani e, metal atomlarının artı yükleri ile serbest halde bulunan elektronların oluşturduğu elektron denizi arasındaki itme çekme kuvvetleriyle oluşmaktadır. İyonik bağ ise katyon ve anyon arasındaki elektron alışverişiyle oluşmakta. Kovalent bağının oluşma prensibi ise elektron ortaklaşmasına dayanır. Katı halde metalik bağ ile oluşan e, maddeler elektriği iletirken, iyonik bağ ile oluşan bileşikler e, sıvı yani eriyik halde veya sulu çözeltileri elektriği iletmektedir. Elektron ortaklaşmasıyla oluşan maddelerde ise sadece grafit katı halde elektriği iletir. Dolayısıyla elektronu elektriği katı halde iletmeleri ortak değildir. Elektron alışverişiyle oluşmaları yine ortak değil. Çünkü sadece iyonik bağ elektron alışverişiyle gerçekleşir. Güçlü etkileşimler bulundurması ise üçü için ortaktır. Bu sebeple doğru cevabımız A seçeneğidir. Sorumuz gelsin. Verilen madde çiftleri arasındaki etkileşimler dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi gözlenmez? Hemen birinci maddeyi inceleyelim. Sodyum klorür ve su. Burada sodyum klorür iyonik bir bileşik. Su ise polar bir molekül. Aralarında iyon dipol etkileşmesi gözlenecek. İkinci maddede ise karbondioksit ve amonyak bulunmakta. Karbondioksit apolar bir molekül. Amonyak polar. Aralarında dipol, indüklenmiş dipol etkileşmesi görülecek. Üçüncü maddede ise İyot ve karbon tetraklorür bulunmakta. Her ikisi de apolar moleküller. Aralarında indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşmesi görülecek. Yani bu London kuvvetleri demektir.
Dördüncü maddemizde ise su ve hidrojen sülfür molekülleri bulunmakta. Her ikisi de polar yapıdadır. Dolayısıyla aralarında dipol-dipol etkileşmesi görülecektir. Seçenekleri incelediğimde sadece hidrojen bağının gözlenmediğini görmekteyim. Bu sebeple doğru cevabım C seçeneğidir.